Giriş. Gıda güvenliği, her bireyin yeterli, güvenli ve besleyici gıdalara erişimini sağlayan bir durumdur. Ancak dünya genelinde açlık ve yetersiz beslenme büyük bir kriz haline gelmiş ve insanlık için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Küresel açlık sorunu sadece gelişmekte olan ülkeleri değil, aynı zamanda zengin toplumları da etkileyen bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Gıda güvenliğinin sağlanamaması hem bireylerin sağlığını hem de toplumların ekonomik kalkınmasını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu yazıda gıda güvenliğini ve küresel açlık sorununun boyutlarını inceleyecek, bu sorunla mücadele etmek için gereken stratejileri tartışacağız. 1. Gıda güvenliği nedir? Gıda güvenliği, herkesin her zaman yeterli miktarda ve besleyici gıdaya ulaşabilmesi anlamına gelir. Bu, gıdanın sadece yeterli miktarda ve sağlıklı olmasını değil, aynı zamanda çevresel, ekonomik ve sosyal açıdan sürdürülebilir olmasını da kapsar. Gıda güvenliği dört temel unsurdan oluşur. Erişebilirlik, gıdanın herkes tarafından ulaşılabilir olması, mevcudiyet, gıdanın yeterli miktarda bulunması, kullanılabilirlik, gıdanın besleyici olması ve istikrar, gıda arzının sürekliliği. Gıda güvenliği eksik olduğunda bireyler yeterli beslenme alamaz, bu da sağlık problemleri ve toplumsal eşitsizliklere yol açabilir. 2. Küresel açlık sorununun boyutları. Dünya genelinde hala milyarlarca insan açlıkla mücadele etmektedir. Birleşmiş Milletler'e göre dünya çapında 800 milyon insan yetersiz beslenmektedir. Bu sayı özellikle gelişmekte olan ülkelerde büyük bir sorun olarak kendini göstermektedir. Afrika, Asya ve Latin Amerika'nın bazı bölgelerinde açlık oranları daha yüksektir. Açlık sadece yetersiz gıda alımından kaynaklanmaz. Aynı zamanda beslenme yetersizliklerinden, yetersiz sağlık hizmetlerinden ve su kaynaklarına erişim eksikliklerinden de etkilenir. Ayrıca açlık, uzun vadeli sağlık sorunları, çocuk ölümleri ve ekonomik gerileme gibi ciddi sonuçlar doğurabilir. 3. Küresel açlık ve gıda güvenliği krizinin nedenleri. Küresel açlık sorununu tetikleyen birçok faktör bulunmaktadır. Bunlar arasında iklim değişikliği, savaşlar, siyasi istikrarsızlık, ekonomik eşitsizlikler, doğal afetler, çevresel bozulma ve yetersiz tarım politikaları yer alır.
İklim değişikliği, özellikle kuraklık, sel ve diğer doğal afetlerle birlikte gıda üretimini olumsuz etkiler ve tarım alanlarını yok eder. Savaşlar ise gıda tedarik zincirlerini kesintiye uğratır, halkı zor durumda bırakır ve insanların yerinden edilmesine yol açar. Ayrıca dünya çapında gıda israfı, gıda güvenliğini tehdit eden diğer bir önemli sorundur. Üretim fazlası gıda çöplüklere gitmekte, bu da gıda güvensizliğine yol açmaktadır. 4. Gıda israfı ve sürdürülebilir gıda üretimi. Gıda israfı, küresel açlık sorununa katkıda bulunan önemli bir faktördür. Dünya genelinde her yıl yaklaşık 1,3 milyar ton gıda israf edilmektedir. Bu üretilen gıdanın üçte birinin çöpe atıldığı anlamına gelir. Gıda israfı sadece gıda güvenliğini tehdit etmekle kalmaz, aynı zamanda çevreye de zarar verir. Tarımsal üretim, su ve enerji kaynaklarını kullanır, dolayısıyla israf edilen her bir gıda aynı zamanda çevresel kaynaklarının da boşa harcanmasına yol açar. Bu nedenle gıda üretim süreçlerinin daha verimli hale getirilmesi, sürdürülebilir tarım yöntemlerinin benimsenmesi ve israfın azaltılması büyük önem taşımaktadır. 5. Tarım ve su kaynaklarının yönetimi. Gıda üretimi tarım faaliyetlerine dayanmaktadır ve bu faaliyetlerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için su, toprak ve diğer doğal kaynakların verimli kullanılması gerekir. Ancak su kaynaklarının aşırı kullanımı, toprak erozyonu ve yanlış tarım yöntemleri gibi çevresel problemler gıda üretimini engellemektedir. Tarımda kullanılan suyun büyük kısmı dünya genelinde giderek daha azalan bir kaynaktır. Bu nedenle suyun sürdürülebilir bir şekilde kullanılması ve tarımda su verimliliği önlemlerinin alınması gıda güvenliği için kritik bir rol oynamaktadır. Aynı zamanda biyolojik çeşitliliği korumak ve sürdürülebilir tarım uygulamalarıyla verimliliği artırmak gerekmektedir. 6. Savaşlar, siyasi istikrarsızlık ve gıda güvenliği. Savaşlar ve siyasi istikrarsızlıklar gıda güvenliği üzerinde doğrudan olumsuz etkiler yaratmaktadır. Çatışmalar tarım alanlarını tahrip eder, tedarik zincirlerini bozar ve insanların yerinden edilmesine yol açar. Ayrıca savaşlar gıda üretimini durdurur ve insanları yiyecek bulmak için zorlu koşullara sokar. Mülteci kamplarında yaşayan insanlar çoğu zaman yeterli beslenme imkanlarından mahrum kalır. Siyasi istikrarsızlık, ekonomik krizlere yol açarak gıda temini konusunda zorluklar yaratır. Gıda güvenliğini sağlamak için sadece üretim değil, barış ve güven ortamının sağlanması da kritik bir öneme sahiptir.
7. Gıda fiyatları ve ekonomik eşitsizlikler. Gıda fiyatları dünya genelinde açlık ve gıda güvenliği ile yakından ilişkilidir. Yüksek gıda fiyatları özellikle düşük gelirli ülkelerde açlık oranlarını arttırır. Ekonomik eşitsizlikler zenginle yoksul arasındaki uçurumu daha da derinleştirir, yoksul bireylerin sağlıklı gıdalara erişimini kısıtlar. Küresel ticaret politikaları ve gıda üretimindeki fiyat dalgalanmaları da bu sorunu tetiklemektedir. Yüksek gıda fiyatları özellikle gelişmekte olan ülkelerde yoksullukla mücadele eden bireyler için hayatta kalma mücadelesi anlamına gelir. Bu durum hükümetlerin ve uluslararası kuruluşların gıda fiyatlarını dengeleme ve erişilebilirliği artırma konusunda daha etkin politikalar üretmesini gerektirir. 8. Çözüm önerileri ve küresel işbirliği. Küresel açlık sorunu tek bir ülkenin çözebileceği bir mesele değildir. Bu nedenle küresel işbirliği ve dayanışma oldukça önemlidir. Gıda güvenliğini sağlamak için tarımda sürdürülebilir yöntemlerin benimsemesi, gıda israfının azaltılması ve ekonomik eşitsizliklerin giderilmesi gerekmektedir. Ayrıca gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkelere gıda üretim teknikleri, altyapı ve teknoloji konusunda yardımcı olmalı, tarımda daha verimli ve çevre dostu yöntemlerin uygulanmasını teşvik etmelidir. Uluslararası kuruluşlar acil durumlarda gıda yardımları sağlayarak açlık çeken bölgelere destek olmalı ve bu sorunla mücadele için uzun vadeli çözümler geliştirmelidir. 9. Gelecekte gıda güvenliği ve küresel açlık sorunu. Gelecekte gıda güvenliği sorununun çözülmesi için teknolojinin ve bilimsel araştırmaların büyük rol oynaması beklenmektedir. Yeni tarım teknolojileri, genetik mühendislik ve sürdürülebilir üretim yöntemleri gıda güvenliğini artırabilir. Ayrıca iklim değişikliğiyle mücadele etmek için küresel çabaların hızlanması gıda üretimindeki verimliliği artırabilir. Ancak tüm bu çözüm önerilerin başarıya ulaşılabilmesi için dünya genelindeki ülkelerin, uluslararası kurumların ve bireylerin işbirliği içinde çalışması gerekecektir. Sonuç: Gıda güvenliği ve küresel açlık sorunu tüm dünya için kritik öneme sahip sorunlardır. Gıda güvensizliği sadece ekonomik ve çevresel bir mesele değil, aynı zamanda bir insan hakları meselesidir.
Yetersiz beslenme, sağlık sorunlarına, eğitim eksikliklerine ve sosyal eşitsizliklere yol açar. Küresel işbirliği, sürdürülebilir tarım politikaları ve adil ticaret sistemleriyle bu sorunların çözülmesi mümkündür. Gelecek nesiller için açlık ve gıda güvensizliği sorununun aşılması dünya toplumlarının ortak sorumluluğudur.